Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiklerinizden vermedikçe iyiliğe ulaşamazsınız. Arkadaşlar, şehitlere en yüksek makam verilir peygamberlerden sonra. Niye? Çünkü ne cep telefonunu, ne arabasını, ne evini, canını veriyor, canını. En değerli şeyini. En değerli şeyi veren en yüksek makamda olur. Cenab-ı Hak İnsan suresinde insanı, mümin olan insanı methediyor. Ve yut'imûne at-ta'ame alâ hubbihi miskinen ve yetimen ve esira. Onlar kendileri sevdikleri halde yetime, fakire, miskine, esire yedirirler, verirler. Ala hubbihi, kendileri sevdiği halde. Haşr suresinde ise müminleri hepten övüyor. Diyor ki ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasasa. Onlar kendileri ihtiyaç halinde olsalar bile ne yaparlar? Verirler diyor. İsar hasleti vardır onlarda. Şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselam da peygamber, fetanet sıfatı var onda. Fatin, yani zeki. Anlıyor ki ben oğlanı en çok seviyorum. Ondan sonra geliyoruz. Şimdi 102. ayeti okuyalım. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ. Oğlu diyor onunla çalışacak yaşa gelince rüyayı görüyor ve oğluna diyor ya büneyye inni era fil menami inni era fil menami enni ezbehuke fanzur maza tera. Ey oğul, oğulcuğum, ben rüyamda seni kurban ettiğimi görüyorum. Sen bu işe ne dersin? Fanzur maza tera. Senin görüşün nedir? Sen ne dersin? Bir peygamber evladı, 13 yaşında bir çocuk. Yani ileride de peygamber olacak değil mi? Peygamber yani. Ne diyor? Gale dedi ki, bakın biz evlatlarımızı yani Cenab-ı Hak salih eylesin, hayırlı eylesin. Bir düşünün ki sıradan bir mümin evladına diyor ki oğlum ben bu gece rüyamda gördüm seni kurban edeceğim. Evlat ne der ya baba geç, başka işim yok. Rüyayla amel edilmez. Bilmiyor musun kelam alimleri, müfessirler ittifak etmişler. Sen üstün açık uyumuşsundur der. Yani <laughs> şey gördün, yani düş gördüm filan.
Hazreti İsmail Aleyhisselam buyuruyor ki, ya ebeti, ey babacığım. Bir de Kuran bize adab öğretiyor. Baba ile oğul nasıl konuşacak? Ya büneyye, ey oğulcuğum. Ya ebeti, ya ebi demiyor. İsmi tasgir. Ya ebeti, babacığım. Şimdi bakın arkadaşlar, yani Kuran bize nasıl davranacağımızı da öğretiyor. Bizim babalık, bizim peder, bizimki ihtiyar öyle değil. Baba bile demeyin diyor. Babacığım deyin diyor. Ya ebeti if'al ma tu'mer. Seteciduni inşaallahu mines sabirin. Ey babacığım, Allah sana ne emrettiyse onu yap. Beni inşallah sabredenlerden bulacaksın. Ve Hazreti İbrahim Aleyhisselam hanımı Hacer validemize diyor ki çocuğu yıka, tara, güzel elbiselerini giydir, ver, Allah bana böyle emrediyor. Hanım da peygamber hanımı. Nasıl ki beni niye burada bıraktın demediyse sana bunu Allah mı emretti? Evet. Yıkıyor, tarıyor, elbiselerini giydiriyor, teslim ediyor. Böyle Mina'ya yaklaşıyor. Orada 3 tane şeytan taşlama yeri var. Cemerat büyük, küçük, orta küçük cemerat. İlk önce küçük cemerattan geliyor şeytan cemre yangın demek, sıcaklık demek. Hani baharda suya cemre düştü, havaya cemre düştü diyoruz ya, sıcaklık demek cemre. Şeytan geliyor, ey İbrahim, ey İsmail, seni baban nereye götürüyor biliyor musun diyor. Baban seni kesecek. O şeytanı kovuyor. Hazreti İbrahim orada ona bir taş atıyor şeytana. İkinci bir daha geliyor, bir daha taş atıyorlar. Üçüncü bir daha taş atıyorlar. İşte orada şeytanın taşlanması orada bir simgedir arkadaşlar. Biz de o niyette taş atıyoruz şeytana orada. 7'şer tane ne yapıyoruz? Onun gün ve sayısı var. Belirli bir sayıda ne yapıyoruz? Atıyoruz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam getiriyor oğlunu. Mina'da o sağ tarafta hafif bir tepe var. Oraya çıkarıyor. Orada bir beyaz taş vardır. Şimdi işaret olarak koydular. Orada yatırıyor. Gözlerini de bağlıyor ki oğlum diyor, belki gözlerini görürüm de seni kesmekten vazgeçerim. O kurbanın gözü bağlanması adeti de herhalde buradan geliyor. Arkadaşlar. Felemma amma. Felemma amma demek yani dilimize geçti. Eslema. İkisi teslim oldular. Beraber bak. İkisi teslim oldular.
Bu da dayanamadı, düştü. Felemma eslema, ikisi de Allah'ın emrine teslim oldular. Buradaki elif tesniyedir. Beraber teslim oldular. Neye? Ve tellehu lil cebin. Onu yüzü koyun yatırdı. Oğlunu şimdi kurban edecek. Şey yapınca bıçağı çekiyor, bıçak kesmiyor. Bir daha çekiyor, bir daha kesmiyor. Bir de bakıyor ki semadan bir koç geliyor. Öyle seviniyor ki Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor Hazreti İbrahim. Cebrail Aleyhisselam da La ilahe illallah vallahu ekber. Hakikaten Allah'tan başka ilah yoktur ve en büyük odur. Bıçaktan kurtulan Hazreti İsmail Aleyhisselam da Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hamd ve övgü Allah'a aittir. İşte arkadaşlar biz kurbanda 23 vakit onun provasını yapıyoruz. Onu yaşıyoruz. O teşrik tekbirleri bu. Onu yaşıyoruz.